Değerli Şanlıurfalılar, geçirmiş olduğumuz seçim süresince bizlere desteklerini esirgemeyen hemşehrilerimize şükranlarımızı iletiyoruz. Evet, Cumhuriyet tarihinin en şaibeli ve ahlaksız seçimini geride bıraktık. Recep Tayyip Erdoğan 25 milyon 500 bin helal ve temiz oya karşı 27 milyon 725 bin şaibeli ve kirli oy almıştır. İktidar cenahı tarafından devletin tüm imkanları seferber edilmiş olup, devletin memurları anayasal suç işleyerek parti üyesi gibi görev almışlardır. Şanlıurfa'mızı konuşacak olursak, kentin mülki amiri, vali tarafsızlığını yitirerek adeta bir il başkanı gibi görev üstlenmiştir. Tabii bu durum Şanlıurfa'mız için pek de alışılmamış bir durum değildir. Daha önce de kentin valisi iktidara yakınlığıyla görevini kötüye kullanıp daha sonra da belediye başkanı, sonra da milletvekili olmuştur. Şu anda da Şanlıurfa valisi de siyasi emellerini üzerimize gerçekleştirmiş olup belediye başkanlığı koltuğunu hak etmiştir. Şanlıurfa'mız ne yazık ki ülke gündemine kaosla, hileyle, kavgayla oturmuştur. Halkın iradesine saygı göstermeyen cenah, Şanlıurfa'mızın çeşitli bölgelerinde kan dökmekten geri durmamıştır. Bu bağlamda milletvekilimiz Sayın Ali Şeker saldırıya uğramış, sandık namustur şiarıyla yola çıktığından darp edilmiştir. Kırsal bölgelerin %70'inde muhtarlar tehditlere boyun eğmiş, hizmet alma vaadiyle sandığa gerçek iradeyi yansıtamamıştır. Şanlıurfa'mızın en gözde ilçesi olan Karaköprü'de bile sandıkların başında görevli olan memurlar tehditle ve istikbal hedefleriyle iktidar partisi lehine çalışmış olduklarını gördük. Diğer bir husus da özellikle bölgemizde ülkemizin geleceği hususunda alınacak kararlarda ülkemizde hiçbir emeği olmayan mülteciler sandıkta söz sahibi olmuş ve yurttaşlarımızın iradesine şerh koymuşlardır. Bu temsiliyet seçme hakkı olanlara ileriki süreçte yerel yönetimler ve hatta parlamentoda bulunma hakkı doğmuştur. Peki iktidar blokunun bu ahlakı hiçe sayması ve halkı kutuplaştırıp kendinden olmayanları terörist ilan edip insanları sindirmesi siyasi ahlaka sığar mı? Unutmayın ki sokağa çıktığınızda her iki kişiden biri bu tehditlere